Kim magnum atarsa güzel evlat, kim atamazsa orospu evladı.
Kanka
Ananı sikeyim ben atamam.
Helal lan. Oğlum bir sürü Eray değil mi?
APT. APT. Evet. Orta kapı düştü. B1 B1. Geldin mi oğlum? Geldim <laughs> amına koyayım.
Güzel bir
Of of Ayşe yapmış çok güzel.
Ya ananı götürüyor.
Hoş geldin kardeşim. VS atacak mı kardeşim? Vay aslan kardeşim hoş geldin ya. VS atıyor mu canım? Mes.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. VS atıyor mu canım?
Kral atarım ya.
İyi geceler, iyi geceler.
User in your channel was banned from the server.
Mal mı lan bunlar? Bomboş işte ha.
Kule vardır.
Öndeyim.
Çukur geliyor.
Ya gitsene yanımdan.
Aldım alt tepe. Gülmekten ben bunu bir sıkıştırdım.
Ya Eren bunun yüzünden öldüm amına koyayım.
Sıkıştırdım bunu yanına
Bir şey vurdum, baktım duvara sıkıştırmış, köşeye beni kıstırmış.
Dur dur kalsınlar. Nerede oğlum?
Aga siz akşam da DS gelsenize. Her gün oynuyoruz biz bak. Adam bulamıyoruz, kanser oluruz.
Aga adam hile, ciddi oynayalım ya.
İkimiz beraber sikişiyoruz burada TS.
Oğlum siz gay misiniz lan?
Yapacak bir şey yok, adam yok. <laughs> Seni pazarlarım ha. Pezevenk olur seni pazarlarım ha.
Ay gayler.
İşte bize racon kesemez aga.
Gösterme gösterme, üstüne çek.
Çekiyorum domuzu çekiyorum.
Domuzu çek.
Aga geliyor geliyor, domuz üstüme koşuyor. Aga domuz üstüme koşuyor. Aga domuz üstüme koşuyor. Geldi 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 geldi. Anasını siktim, takla attı, yere indi. Köpekler yiyor, köpekler saldırıyor. Köpekler yesin, bırak bırak, köpekler yesin, bırak domuzu, bırak köpekler yesin, bırak bırak.
Tam eski kanka. Adamlarda 330 var ama.
Orospu çocuk. Hayalet almış baba. Yok.
Vururdun. <laughs>
<laughs> Çöz hadi git bombayı.
Kanka bombayı çözmen yok mu?
Çöz lan çöz.
Göremezler. <laughs>
Aa hadi. Çık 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 çık. <laughs> Öyle ikimiz de zıplayarak bak. Oo aga 50 metreden attım.
<laughs>
Bak orospu çocuğu şansa atılıyormuş demek.
Ya yerde attım oğlum ben. Şansı atılıyormuş demek ki diyor. Oo, ağzının ortasına geldi.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Zıpladın ayağıma sıktın he.
Lan aldım videosunu oğlum.
Vallahi ayağıma sıktın aga.
Ha siktir git orası şey ya. Aa saçımdan sıyırdı.
Bak hile olsam orospu evladı vurur muyum seni böyle?
Ya denk gelse öleceğim zaten, ne anlatayım be.
Geldi ya body gitti, canın kaç? Onu söyle, canını söyle.
Oo!
Canını söyle.
222.
Demek ki gelmiş değil mi? Orospunun doğurdu.
Uzaktan tek atamam mı bununla kafaya?
Ya siktir git, kafaya atsam 222 canım mı kalır?
Oo!
Al işte bana hileler kendi hareketleri.
<laughs> Ağla. Ayrı sikiyor birebir de. Ateş ediyorum keleşte bir sekiyor var ya, sanki oyunda HK ile ateş ediyorum sanki.
Beyler bizimkinler gelmiş, ben kaçıyorum ya.
<laughs>
Oğlum ne ara geldiniz ya?
Eyvallah.
Neyse bir ara bu boşlukta gelir gene takılırız.
Tamam kardeşim.
İyi geceler orospu anneleri.
Sizin olsun.
Konuşma anneni sikiyor. <laughs> Evi boşuna kendini tutun.